Misafirlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Satürn 8. evde ise kişisel paylaşımlarda ve ortaklıklarda zorluklar ve korkular veriyor. Kendi verdikleri veya karşı taraftan aldıkları, onların neler talep ettiği konularında kendini emniyette hissetmeyebiliyorlar ve hatta güvenli bir ortaklık yapmak için kendilerini çok sınayabiliyorlar. İnsanları çok sınayabiliyorlar. Birisiyle ortak bir şeye sahip olmaktansa tek başına bir şeylere sahip olmaya ve her şeyi aslında tamamıyla tek başına yapmaya çalışabiliyorlar. Burada aslında iki bireyin birleşmesi onlara göre bireylerin ayrı ayrı ölmesi anlamına gelebilir. Bu yüzden evlilik, partner, ortaklıklar, ortaklı konular bunu birazcık daha geri plana atabilir. İlişkilerinde, içlerinde hırsı, kıskançlığı, saf ve içgüdüsel doğalarındaki tutkuyu kontrol altına almayı öğrenmelilerdir. Akrebin evinde olduğu için sürekli bir hırs, sürekli bir kıskançlık olabilir ve sürekli bir rekabet duygusu. Ve özellikle rakip olan kişiler genel anlamda çevrelerindeki insanlar olabiliyorlar sevgili değerli misafirlerim. Yenilgiye uğrama korkularını yenmelilerdir. Özellikle yenilgiye uğrama korkuları vardır. İnsanlara güvenmede, onlara karşı açık ve rahat olmakta güçlük çekerler, sürekli bir şüphecilik vardır. Ve bütün her şeyde cinsel hayatlarına yansır. Seksüellik güçlüklerinin yanı sıra ortak parasal kaynaklarda da uyuşmazlıklar söz konusu oluyor. Genel anlamda kişiler cinsel ilişki yaşarken çok itilebiliyor ve cinsel ilişki yaşamayı tercih edemeyebiliyorlar. İlişkilere alışmakta gerçekten zorluk çekebiliyorlar ve partnerin inançları, değer yargıları kendisininkinden farklı veyahut da tezat olabiliyor. Veya işte seçtikleri eş sert katı olabiliyor, soğuk olabiliyor. Başkalarının refahını, rahatını sağlamak yerine kendi kişisel ihtiyaçlarını sağlama eğiliminde olabiliyorlar. Miras, vergi, iş anlaşmaları, mahkemeler, boşanma konusunda da sıkıntılar yaşayabilir, zorluklar yaşayabilirler. Bu alanda kendini geliştirerek kariyer sağlayabilirler. Bu yüzden boşanmaya da sıkıntı yaşadım ya da mirasta sıkıntı yaşadım deyip avukat falan olabilirler. Başkalarının ya da çevresindeki insanlar sıkıntıda yaşadı diyerekten. Başka insanların paralarını yönetebilirler. Muhasebeci, bankacı, mali danışman olabilirler. Ama genel anlamda para kazancı genel anlamda kendilerinkinin daha yüksekte olmasını isteyeceklerdir. Zengin bir insan hayatına alabilirler bu yüzden. Zengin bir insan hani direkt benim olacak paralara sahip olmalıyım diyerekten. Şans oyunlarında hiçbir şekilde şansları yoktur bu arada.
Genellikle hayata dair konularda araştırma yapmaya çekinirler. Ölüm olasılığından ve ölümden sonra olacaklardan aşırı korkuyorlar. Ve bu korkular aslında ciddi bilgiler edinmeye iter. Ve genel anlamda ölmek veyahut da ölümle alakalı konuların konuşulmasından hiç hoşlanmazlar. Sevgili değerli misafirlerim, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esenle kalın ve mutlu kalın.